Hoş geldiniz arkadaşlar. Niyetini ald- niyetinizi aldıysanız, <laughs> niyetini aldıysan başlıyoruz. Evet, ufak tefek sevinç gözyaşlarımız, ay evet var. Evet, gördüğünüz gibi hmm, bak. Şöyle görüyor musun? Bak, hmm, şöyle göstermiştik şurada. Bir kartal pençesi, bak pençesi. Şu arka tırnağı, tırnakları nasıl da güzel oluşmuş. Şöyle göstereyim, daha net gör. Işık oraya daha iyi vuruyor. Evet arkadaşlar, bir kartal pençemiz var. Bu ne demek bizim için biliyor musun? Tam da dibimizde biraz, evet hala zamanımız var ne yazık ki. Öyle hemen güm diye gelmiyor hiçbir şey tabii ki. <clears throat> Şöyle, bu ne demek söyleyeyim. Mal mülk sahibi olmanı ifade ediyor bu senin. Bu mal mülk hani bir dava olur. Dediğim gibi her zaman da çıkıyor. Kimimizin var, evet, miras olur veya geçmişten gelen bir yatırımın olabilir. Bir şeyler almışsındır, ne bileyim arazi marazi, bununla ilgili bir yatırımın olabilir. Altın altın biriktirmişsindir, hisse senedi almışsındır. Artık bitcoinler var. <laughs> Bunlara yatırım yapmışsındır. Hemen böyle yani güçlü bir hani bir kartal pençesi ya, tuttuğunu alan, böyle koparan. Hani fincanımızın hemen dibinde bu para sana ulaşana kadar çıkacak belli ki. Neden? Çünkü bu senin hakkın. Sen bunu bekliyorsun. Bu senin hakkın. Evet, gelecek bu. Ha belki evet biraz zamanı olabilir ama gelecek, gelecek. Bu senin. Onun için sürekli çıkıyor zaten. Senin hakkın olmasa bir kere çıkar geçer gider. Evet, bu bize yeni fırsatlar da doğuracak. Birçok fırsatların var, yolların var. Hani e, artık düş, sürekli düşünüyorsun hani bu para ne zaman gelecek, ne zaman. Yaz dönemi gibi görünüyor sanki. Hani bir ilkbahar yaz olabilir, yaz sonbahar olabilir. Kış değil ama. Onu söyleyeyim yani, hemen kışın bekleme bunu. <laughs> Haberleri gelebilir ama kendisi yazın gelecek. Ya bu fırsatlar seni yazın buluyor. Evet, önleri açık. Hani iki ayağı üstüne kalkan bir koç figürü gördüm. Evet. İki ayağının üstüne kalkmış böyle sanki hmm, binanın, hani sen bir binada oturuyorsun ya sanki, ya da ne bileyim olabilir. Yani gecekondu da olur, binada olur, iki katlı, üç katlı herhangi bir ev.
İki ayağın üstüne kalkmış, artık tutulmuş yani sana geliyor aslında, gelmiş de senin onu fark etmeni bekliyor ya da senin onun için bir çabalamanı bekliyor. Bu sen inatçısın demek oluyor. Hani insan olduğun, hani bir insansın sonuçta ama inatçısın. Bu inatçılığın iyi aslında senin için. Ee, iş konularında senin başarılı olmanı sağlıyor bu inatçılığın. Her konuda inatçı olma ama iş konusunda evet inatçı ol. Başarılı olmanı sağlıyor. Hani istediğin şeyler konusunda evet ve güzel şeyler konusunda evet inatçı olman gerekiyor. Evet arkadaşım, yani mutlusun da hani bu inat etmen sana çok iyi geliyor. Kazanıyorsun. Ee, dediğim gibi iş konusunda inatçısın. Başarı geliyor sana. Bu inatçılığın sana güzel şeyler getiriyor. Hani tam bu koçun tepesinde de gene bir pelikan görüyoruz. Uçuyor burada. Bu ne demek? Bu da şu demek arkadaşım. Evet, iş konusunda şansın çok açık demek. Para konusunda, iş konusunda, özel. Yani senin şansın bol demek bu. Yakında hayatında hani hızlı gelişmeler yaşanacak demek. Güzel ve hızlı gelişmelerin olacak. Şurada uzun burunlu, ki uzun uzun burunlu, hani böyle kibirli, sanki kibirli gibi çıkmış. Böyle bir kadın çıkmış. Bundan bazı haberlerim var. Sana hızlı gelecek, güzel haberler verecek sana, güzel gelişmeler olacak. Ee, bu kadın duyduklarını sana gelip anlatacak olabilir. İyi haberler veriyor sana. Hani elinde böyle elini havaya kaldırmış, o da sevinmiş. Senin için, kendi için mutlu olmuş. Ee, sanki burada, şurada hemen bir P harfi var. Hani bu P adın içinde de olabilir. P harfli bir günle ilgili olabilir. Hani P harfinde birisi olabilir adın içinde geçen. Bu hani bu gelecek olan P harfinde bir kişi olabilir. Gelecek olan hani bu bizzat kendisi e, harekete geçecek galiba. Bu gelecek olan parayla ilgili bu mal, hani miras olabilir belki, bilemiyorum. Hmm, dediğim gibi daha önce başında saydığım gibi <laughs> bu P harfi bizzat e, harekete geçecek. E, hani bu para olayıyla ilgili olarak adım atan kişi bu olabilir. Yani Bunun artık bir sonuca bağlanması için bizzat kendisi bir şey yap. Bakıyor ki kimse bir şey yapmıyor. Bizzat bu harekete geçecek olabilir. Ve hemen önünde yıldız çıkmış böyle kutu içinde. Evet, başarılı olacak. Şurada bir ok ve yay görüyorum yine. Bu da sana gelecek olan paraları ifade ediyor. Hemen bu P'nin tepesinde duruyor zaten. Ha, bu ne demek? Bu hani kom, bu konfor, hani hayat değişikliği, daha iyi, daha güzel bir yaşama geçme. Bu mesela bu P harfi eğer bunda başarılı olursa senin hayatın, sen de daha konforlu, daha rahat, daha kendini iyi ve güvenli hissedeceğin, istediklerini yapabileceğin bir hayata geçeceğin için hayatında konforlu bir geçiş elde edeceksin. Aldığın ya da alacağın paralar sana artık hayatında iyi bir değişim getirecek. Değişim yapmanı sağlayacak. Evini değiştirsin, ne bileyim arabanı değiştirsin belki. Bu tarz şeyler yapmayı, belki bir iş kurmak istiyorsundur da sermayeye ihtiyacın vardır. Hayatını değiştirecek. Bu da başka bir şey. Hani bir kadının önderliğinde olacak bu paraların gelmesi. Bir, belki de sensindir bu, bilemem. Hani bir takım görüşmeler var, evet, birlikte çabalamalar ama adalet yerini bulacak. Yani siz hakkınız olanı alacaksınız. Size aslında bunu vermek istemiyorlar. Çünkü neden? Bunlar kullanıyor bunu. Ee, sıraya girmiş muratlarım var. Teker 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 sırası gelince gerçekleşiyor. Şu an belki maddi yönden biraz sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Hani zor bir maaşla zor da geçiniyor olabilirsin. Hani kıt kanaat denir ya, ancak kendine yetiyor da olabilirsin. Ama para sorunlarını geride bırakma günlerin geliyor yakın. Kartal pençesini de gördün. <laughs> Tabii çalışman da şart. Eğer net bir mirasın yoksa çalışarak kazanacaksın. Eğer bir yatırımın varsa çok iyi gene. Çalışmışsın ve kazanmışsın işte. Hani biraz karanlık tipler var böyle sanki etrafında. Senin bu yani bu paralarında bunların gözleri var diyebilirim. Dikkatli ol. Çevrende herkese güvenme. Yani neden paran olduğunu herkese söylüyorsun? Gerek yok. Hani bunu bilenler pusuda bekliyor. Senin bu parayı eline almanı bekliyorlar. Sen eline alırsan seni kandırmanın bir yolunu bulacaklar ki izin verme.
Şu, e, bakıyorum. Bir de şöyle bakayım dedim. Evet, yıldızın parlayacak. Ee, şurada senin için dua eden gene bir kadın var. Annen olur, ablan olur, ne bileyim eşin olur, sevgilin olur. Kim olduğuna bağlı bu falı dinleyen. Yani evet, senin için dua ediyor. Belki dediğim gibi annen, ablan falandır. Unutma. E, yani paranı yedirsen dostun çok olur tabii ki. Bir kes bakalım muslukları. Gerçek dostların gerçekten her sorduklarında param yok falan de bakalım ne oluyor. Ee, hala çevrendeyseler evet bunlar senin dostların.
Bekle bekle bekle. İçeri girmeme izin verin lütfen.
Şuradan hmm,
Önce ben dokundum, tamam mı?
tuzağını kurmuşsun. Yani şöyle paranı çarçur etme arkadaşım. Çok harcamaman senin için daha iyi. Bu gençliğin bir de yaşlılığı var. Unutmayalım bunu. Bunu hepimiz unutuyoruz. Hep böyle gidecek zannediyoruz. Şurada tuzağını kurmuşsun. Balıklarını tek tek yakalıyorsun. Evet, bir e, güzel balıklar yakalıyorsun. Güzel kısmetler yakalıyorsun. Ha, burada bir de ahtapot var. Bu ne demek biliyor musun? Aşk hayatında bir takım sorunların olacak. Ya da oluyor. Hmm, olmuş da olabilir <laughs> geçmişte. Hani e, dün iyiydi, bugün bozuldu. Hani insanların ruhsal yapıları böyle. Aşkta da böyle bir takım problemler yaşayabiliriz. Hmm, ama evet iyileşmeler var. Sanki şuradan, hemen şuradan senin hayatında böyle sen şöylesin yani sana seni tarif <laughs> edeyim. Aynanın iki tarafı, hani bir tarafında başka bir dünya, diğer tarafında başka bir dünya gibi. Zıt iki kişi var, sen, sen öylesin. Yani aile hayatın, dışarıda arkadaşlarınla çok mutlusun, eğleniyorsun, neşelisin, gülüyorsun falan filan. Ama eve geliyorsun böyle kaba, tek kelimelik cevaplar veren. Hani böyle bir insana dönüşebiliyorsun bazen. Yani bazen evet evde de mutlu olabiliyorsun ama bazen de işte böyle oluyor, kabalaşabiliyorsun. Ee, sanki iki farklı insan gibisin. İki farklı insan tek vücutta birleşmiş gibi, ayna karşısında gibi. Belki ev, hani evde mutlu olmayabiliyorsun bazen ama tartışmaların belki bu yüzdendir. Ama daha sonralarda tatlıya bağlamalar olabiliyor. Şurada hediyeler falan görünüyor. Aşk hayatını belki bu senin aşk hayatını ifade ediyor olabilir. Ufak tefek hediyelerle düzeltiyor olabilirsin durumu.
Bazı gözler de var tabii. İzleniyorsun yani böyle. Senin yaptıklarını izleyenler evet var. Yani öyle fırsatçılara da fırsat vermemek lazım. Şurada bak böyle hani şeyler olur ya böyle şık hani büyük pahalı restoranlarda böyle bir servis gelir üstü kapalıdır ya, öyle bir şeyin var. İşte bu ne biliyor musun? Bu senin paran üstü açılacak. Çalan bir çanın çıkmış. Artık yaklaştı diyor. Güm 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 vuruyor. Artık zamanı geldi gelecek diye çanın çalıyor. Çan böyle gidip gelirken gölgesi çıkmış gibi. Şurada bir mantar var. Evet, bir mantar gördüm. Evet, can sıkıcı bir takım şeyler olabilir. Mantar gibi böyle patlayan bazı durumlar olabilir ama bu durumlar hani sizin hanenizle ilgili değil zannedersem ama gene sizin tanıdığınız kişilerle ilgili olacağı için sizin de tabii bir parça moraliniz bozulacak ama dediğim gibi sizinle ilgili değil. Ee, şurada hala da suyu da akıyor ama şurada sana öğüt veren birisi var sanki. Belki onu dinlemen gerekiyor olabilir. Bir salyangozumuz var. Hane ile ilgili güzel olaylar var. Belki bir ev alacaksın falan. Hani hepimiz istiyoruz sonuçta bir evimiz olsun. <laughs> Malum hayat şartları evin olmadan yaşanacak seviyede değil. Evet, yollarım var dediğim gibi güzel çıkmış. Bu genel bir falda arkadaşlar, günlük bir hayatla ilgili, hani günlük olmayabilir tabii, bir süreyi de içeriyor olabilir. Haneye gelenler var. Bazı dışarıdan gelen birileri olacak haneye. Yani bu mısır hani mantar gibi birden çıkan e, sıkıcı haberle ilgili belki şehir dışından gelenler olabiliyor. Evet, üzülmüşsünüz.
Hmm, adın içinde T harfi olan biriyle ilgili bir haber olabilir. Ama dediğim gibi dışarıdan birisiyle ilgili, sizin kendi hanenizde değil. Aslında evet, bu da sizin haneniz sayılır. Akraba olduğu için ama büyük ihtimal akraba. Evet, bir baykuş da görüyorum. Evet, bu biraz üzücü bir haber olacak ama zamanı var.